İşte söylediklerimi anlasınlar. Yefkahu kavli. Sonra işte burası çok önemli. Vec'alli veziran min ehli. Allah'ım bana ehlimden bir vezir eyle. Akrabalarımdan, yakınlarımdan Allah ehli olan birisini bana yardımcı kıl. O da kim? Harun ahi. Harun'u kastediyorum. Kardeşim ondan güzel kim olur bana vezir diyor yani. Benden yaşça da büyük. Daha da güzel konuşuyor. Konuşması da güzel. Allah'ı seviyor. O zaman bunu e, söylediği zaman şey, Musa Aleyhisselam bu duayı yaptığı zaman kendisi Şam'da, Harun Aleyhisselam Mısır'da. Tabi peygamberlik biliyorsunuz Allah'ın takdiriyle oluyor. Celle Celaluhu. Allah onu peygamberlerden yazdıysa olacak. Yoksa Musa Aleyhisselam'ın duası ile olacak iş değil normalde o. Ama tabi Musa Aleyhisselam'ın dilini döndüren de Allah olduğundan dolayı Celle Celaluhu bu şekilde döndürdü Allah. Onun peygamber olacağı da yazı, göklerde yazılı olduğu için Harun Aleyhisselam'ın yani. Harun ahi uşdud bihi ezri ve eşrikhu fi emri. Onunla beni güçlendir, onu bana ortak kıl diye söyledi. Böyle dua et. İşte diyor ki peygamber bile olsan sağlam bir yanında yardımcı olması lazım diyor. Onun için istedi. Benim kimseye ihtiyacım yok. Bu zaten ihtiyacım yok demek yanlış bir kelime. Allah'ı seven, sana hakkı hatırlatan. Resul-i Ekrem öyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bir sultanı severse ona sağlam bir vezir verir. Unutursa hatırlatır o vezir. Yanlışa gitmeye kalkarsa uyarır. İşte vezir herkese lazımdır yani. Allah yolunda olan peygamber bile olsa yanında bir vezir. Resul-i Ekrem ne buyurdu? Benim gökte iki vezirim var, yerde iki vezirim var. Yerdeki Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu teala anhuma, gökteki Cibril ve Mikail diye söyledi. Yani. Onun için وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِنْ ehli. Vezir lazım. Süleyman aleyhisselamın veziri Hazreti Asaf neler yaptı? Öyle değil mi? Belkıs'ın tahtını getir dedi. O bir anda getirdi. İlim sahibi. Kitap ilmi sahibi olan Hazreti Asaf bin Berkiye Hazretleri. Vezir lazım yani. Güzel yollarda yardımcı lazım. Ve de diyor ki ulu evliyalar, kutup olan evliyalara Allah-u Teala hep böyle ikram etmiştir. Yanlarında mutlaka ya çok edepli insanlardan ya da ilim ehli insanlardan bir vezir verir. Cahil cühelanın arasına bırakmaz onları diyor. Öyle ulu zatları. Peygamberlerde de vardır. Peygamberler varisi olan ulu evliyalarda da vardır yani. Hakiki vezir. Onun için ne kadar ulu bir noktada olursan ol, Rabbi cealli veziran min ehli. Bana yardımcı olacak, muin olacak ya Rabbi vezir eyle diye dua etmek lazım. Ben tek başıma yolda yürürüm demek iş değil yani. Ve eşrikhu fi emri. Peki ne için bunları istiyorum? Asıl konuya geliyoruz şimdi. Key nusabbihake kethiran.
Seni çokça tesbih edelim diye ya Rabbi. Ve nezkureke kethiran. Seni çokça zikredelim ya Rabbi. Bütün bu dualarım kalbimi güçlendir, işimi kolaylaştır, dilimi aç, bana bir vezir kıl. Hepsi seni daha çok tesbih edelim, seni daha çok zikredelim diye. Demek ki Allah'tan ne istiyorsan iste, bağlantı böyle olmalı. Seni daha çok tesbih edeyim, daha çok zikredeyim, daha çok seninle olayım. İnneke kunta bina basiran. Sen bizi her dem gözetensin ya Rabbi. Bu ikramlarını bize yap ki biz daha çok seni tesbih edelim, daha çok zikredelim. İste Allah'tan Celle Celal, iste ama istediğinin neticesine bak, ne için istiyorsun? Biraz daha keyif edeyim. Keyif edeyim de istedin mi? Dünyalık oldu kaldı o. Seni Allah'a da yakın etmez. Key nusabbihake diyeceksin. Sana daha çok tesbih yapayım. Daha çok hamd edeyim, hamdim çoğalsın. Onun için ver bana. Yani sana daha yaklaşayım ya Rabbi. Onun için ver bana. Hava atayım diye değil, caka satayım diye değil yani. Sana daha yakın olayım diye. Ya Rabbi. Bu ayarları gözetmek lazım işte ki makbul kul olalım kardeşim. Yoksa nefsin elinde esir olur gidersin. Büyütürsün nefsi. Şu an nefisler üç katlı bina gibi. Kalpler kaplumbağa gibi. O kaplumbağayı büyütüp nefisleri küçültmek lazım kardeşim. Onun için de işte acizim, garibim, merizim, hastayım, zayıfim, hem de oruçluyum, açım ya Rabbi deyip yalvar. Ver bana, araba istiyorum. Ne için? Daha çok seni tesbih edeyim. Daha çok sana hamd edeyim. Böyle isteyeceksin. Ev istiyorum. Tesbihim çoğalsın, zikrim çoğalsın. Ne istiyorsan. Böyle olması lazım. Tabii arabada tesbihi çoğaltır mısın? <laughs> Onlar meçhul de. Musa Aleyhisselam bu istekleri yani bunun içindi. Bu noktalara bakacağız Allah'ın izniyle. Ne istiyorsak isteyelim, tesbihimiz çoğalsın. Mü'neti hafifletelim dünyanın, ahirete vaktimiz çoğalsın ya Rabbi. Böyle dua edelim, Rabbimizden böyle isteyelim ki makbul olsun dualarımız. Allah bizi kabul etsin. Her güzel anı en güzel şekilde değerlendirmiş olalım İnşallah. Böyle güzel dua edince, böyle harika niyaz edince Rabbimiz de dedi ki Kad utite su'leke ya Musa. İstediğini verdik sana ya Musa. Al. Kabul ettik, senindir bunlar diye Rabbimiz de ikram etti. Allah ikramını bol bol yağdırdı, kullardan eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.